Sen unutamamışsan kalbinin kuşu uçmuş, sen tutamamışsan. Bugün çok yorulmuşsan.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni muhteşem kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını'nın son final bölümü kaldı. Herkes final bölümü dört gözle beklerken oyuncularımızın da yeni paylaşımlarını büyük heyecanla karşılıyor. Maalesef Yalı Çapkını reytinglerde düşüş yaşadığı için finale sürüklendi ve final bölüm gelecek hafta olacak arkadaşlar. Bu akşam yeni bölüm yani final bölüm yayınlanmayacak. Dizinin oyuncularına ise yeni projelerden teklifler gelmeye başladı bile. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in hangi diziyle veya hangi filmle anlaşacağı ise henüz bilinmiyor. Tabii ki yeni haberleri alır almaz anında sizlere ileteceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları arkadaşlarınızla paylaşarak birçok kişiye iletmeyi unutmayın.